Demet Akalın kızı Hira'ysan bir tane gül gönderdim. Gülün de fiyatı e, otuz kuruş falan bu arada. Dedim ki sen sen gönder. O da bir tane gül gönderdi. Sonrasında e, bugün öğrendim ki Demet Akalın e, olmadan Demet Akalın programdayken Hira bana bu hediyeleri göndermiş ve yedi bin T L'lik alışveriş yapmış kızı. Ama bu benim harcadığım şey değil yani. Zaten bilirsiniz canlı yayın uygulamalarını, Bigo'yu bilirsiniz, Twitch'te, TikTok'ta falan. Hediyeleri böyle böyle birinin hesabından zorla çekmiyorsunuz. Ee, size hediye gönderiyorlar. Siz de onlara teşekkür ediyorsunuz veya etmiyorsunuz. Size kalmış bir şey tamamen. Böyle bir platform burası ama merak etme Demet abla, yani üzüldüm başına gelen olay ama bize soygun vesaire birazcık kalbimi kırdı. Çünkü ben hani bırakın insanlardan bir şey istemeyi, tamam mı, bana yat gönder, araba gönder vesaire demeyi. Yani ben cezalı yarış bile yapan bir insan değilim. Hoşuma gitmiyor o tarz şeyler. Ve soyguncu denmesine gerçekten kalbimi kırdı. Geri atarım Demet abla yani. Sakin ol, sakinleş.
O bize gelen kızlardan birinin canlı yayınına giriyor. Kız bana çiçek gönder, böcek gönder. Teşekkür ederim Hira. Ve kredi kartımdan yedi bin lira çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la. Bunun diyor muhatabı Apple. Apple'a başvuruyoruz. Apple'dan geri dönüş yok. Yarın canlı işte desk bilmem neleri varmış. Bu nasıl bir sahtekarlık? Yani bu nasıl bir soygunculuk arkadaşım? Aa, hayat.